Herkese merhaba, ben Bilge. Bugün size Orta Çağ'ın en büyük bilim insanlarından, tıp, felsefe ve astronomide çığır açan bir dahiden bahsedeceğim. Adı İbn Sînâ. Batı'da Avicenna diye bilinir. 1000 yıl önce yaşadı ama etkisi bugün bile sürüyor. İbn Sînâ 980 yılında bugünkü Özbekistan'da doğdu. Daha çocuk yaşta Kur'an'ı ezberledi, matematik ve felsefe derslerinde parladı. 10 yaşında felsefi tartışmalar yaptı. 16'sında ise doktorluk yapmaya başladı. Daha çocukken hayatın sırrını çözmeye kararlıydı. Abim o yaştayken odasını bile toplamaktan acizdi oysa. Henüz 17'sindeyken Buhara hükümdarının hastalığını iyileştirdi ve ödül olarak devasa bir kütüphaneye erişim hakkı kazandı. Düşünün, binlerce kitap, binlerce bilgi. Dijital platform üyeliği gibi ama 1000 kat daha değerli. İbn Sînâ'nın en ünlü eseri El-Kanun Fi't-Tıbb, yani Tıbbın Kanunu. Bu kitap o kadar sistemliydi ki Avrupa üniversitelerinde yüzyıllarca ders kitabı oldu. Anatomi, hastalıklar ve tedavi yöntemleri. Her şey orada. Eski zamanların Google'ı gibi yani. İbn Sînâ sadece doktor değildi. Aynı zamanda filozof, matematikçi, astronom ve müzik teorisyeniydi. Platon ve Aristoteles'in fikirlerini yorumladı, bilimle dinin uyumunu savundu. Orta Çağ'da karanlık sayılan dünyaya ışık tuttu. İbn Sînâ'nın hayatı kolay değildi. Politik entrikalar, sürgünler derken şehir şehir dolaştı. Ama o her koşulda yazmayı, öğrenmeyi bırakmadı. Kalem onun en büyük silahıydı. 1037'de 57 yaşında vefat etti. Ama bıraktığı 450'den fazla eserle bilime ışık olmaya devam ediyor. Tıp, felsefe, matematik, astronomi her alanda devrim yaptı. İşte gerçek bir dahi. Bu bölümlük bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü sırada elmanın kafamıza düşmesine sebep olan kuvvet var. Yani yerçekimi. Görüşmek üzere.